Su getir. İlaç saatini aksatmayalım.
İlaçlarım yanımda değil ki.
E aldıralım mı?
Yok yok gerek yok. Şimdi gelene kadar ilaç saati geçer zaten. Hem o ilaçlar beni uyutuyor Baran. Ben uyumak istemiyorum. Burada Çınar'ı beklemek istiyorum.
Tamam. Ama önce bir doktorumla konuşalım. Bakalım o ne diyecek. Al. Biraz su iç.
Suat Bey'i bulduğumuz çok iyi oldu.
İlgilendi sağ olsun.
Doktor Suat Çınar'a bakmış. Dosyasını da incelemiştir.
Tabii canım, bizatihi kendi muayene ediyor.
İnşallah birazdan Çınar'ın iyi haberlerini alacağız.
İnşallah. İnşallah.
Çınar'ın anne babası?
Onlar dışarıda, biz akrabalarıyız.
Dilan kim peki, onu sayıklıyor.
Benim.
Ee, Suat Bey onun yanında olmanızın iyi olacağını söyledi. Buyurun geçelim içeri.
Dilan,
Çınar. Geldik bak. Buradayız biz. Yanındayız.
gördün değil mi? İyiyim ben.
İyisin tabii delikanlı. Daha da iyi olacaksın. Söyle bakalım. Benden istediğin bir şey var mı?
Yok, aklıma bir şey gelmiyor.
Bulursan söyle bana, tamam mı?
Çınar.
Korkma sakın. Dedim ya, iyiyim ben.
Ben Tarık'a haber vereyim.
İnşallah Rabbim duyuyor sesimizi. Çınar'ımızı bize bağışlayacak.
İnşallah. Çınar uyandı. Çok şükür.
Geldi yine verdi müjdeyi. Eve gidince sana şöyle kocaman bir pasta yapayım diyorum.
Çikolatalı olabilir mi?
Olur. Çok güzel olur hem de. Niye biliyor musun? Çünkü benim de en sevdiğim pasta çikolatalı.
Oğlum. Nasılsın? İyi misin? Ağrın var mı?
İyiyim baba, çok iyiyim.
Harika. Ee, buradan çıktıktan sonra ne istersin benden? Hı?
Ne istersen söyleyebilir miyim?
Ne istersen söyleyebilirsin.
Kızmayacaksan bisikletimi istiyorum.
Oğlum ben niye kızayım sana? Olur tabii. Eve gittiğimiz zaman istediğin kadar bisiklet sürebilirsin. Ama dikkatli olmak şartıyla.
Yaşasın, bisiklete bineceğim.
Çınar. Oğlum. İyi misin anneciğim? İyi misin yavrum?
İyiyim.
Bir ayran iyi gelecek gibi ha? Çınar için güçlü kalacağına söz vermiştin.
Teşekkür ederim.
Çocuklar böyle büyür. Düşerler, kalkarlar. Sonra bir bakmışın kocaman olmuşlar. Benim de bir kızım var. Adı İpek. Oradan biliyorum.
Allah bağışlasın.
Amin. Bizim de aramız çok iyidir. Annesi olmayınca böyle hasta olduğu zamanlarda hep ben kaldım yanında.
Annesi?
Ayrıyız. Yani diyeceğim o ki çocuklar düşerler, kalkarlar, hastalanırlar. Hatta bazen böyle yatarlar. Ama onlar çok güçlüler. Merak etme, Çınar da iyi olacak.
İnşallah.
Mehmet ve Akif iki farklı insan mı? Yoksa ben mi yanıldım?
Oğlum çok sevindik Çınar'ın olmasına. Büyük geçmiş olsun. Dilan kızımıza da çok selam söyle. Hadi. Çınar iyileşmiş ana. İyiymiş.
Oh kudretim, hamdü senalar olsun. Allah bizim yüzümüzü güldürdü Kudret. Biz de fakir fukaranın yüzünü güldürelim. Aman diyeyim oğlum, sakın ihmal etme.
Tamam ana sen merak etme. Vazifemiz. Ben yarın ne gerekiyorsa yaparım.
Sağ ol.